Herkese merhabalar, ben Emine. Köy mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu kara kabaklardan harika bir tatlı yapıyoruz. Benim bu kara kabağım çürümeye dönmüş. Üstünü kaba taslak hemen bir aldım çürük kısmını. Baktım bu da çürümeye yüz tutmuş. Bu da çürüyecek. Hadi dedim çürümeden kara kabaklarımızı hazır sobamızda yanarken değerlendirelim. Şimdi ben sizlerin vaktinizi almamak için kabaklarımızı temizleyip doğrayayım. Görüşürüz. Ben kabaklarımızı temizledim. İçini bir güzel. Hiç kabuğunu soymuyoruz. Kabuğuyla bu şekilde tepsimize diziyoruz. Benim o diğer kabağım da bir hayli çürümeye dönmüş. Dışından o kadar belli olmuyordu ama kesince içinden çıktı. İki kabaktan bir kabak anca oldu bizim. Neyse, önemli değil. Şimdi bu kabaklarımızın üzerlerine, orta kısımlarına şekerle dolduralım. Siz istediğiniz kadar şeker kullanabilirsiniz. Evet, şimdi artık tepsimizi sobamıza verelim. Şekerleri bayağı eridi kabaklarımızın. Şimdi az bir şey hemen ben şu çaydanlıktan şöyle bir su ekliyorum. Ne kadar? Bir çay bardağı kadar. Artık kabaklarımız pişti. Ben artık tepsimizi çıkartıyorum. Bir çay bardağı su koymuştum. O suyunu çektikten sonra bir çay bardağı daha ilave ettim. Toplamda ben bir su bardağı su ilave etmiş oldum tepsimize. Bu su oranı sizin kabaklarınızın inceliğine, kalınlığına göre değişebilir. Peki piştiğini nasıl anlarız derseniz, şöyle kaşığımızın ters yüzüyle kabağımıza şöyle bastırırsak zaten oradan anlarsınız pişip pişmediğini, böyle bu şekilde. Benim kabaklarım çok güzel pişti. Ama şimdi çok sıcak, soğusun. Soğuduktan sonraki kıvamı da yine sizlerle paylaşacağım. Kabaklarımızı tabağımıza alalım. Bunu pişirmek hem çok kolay hem de çok lezzetli, hiç uğraştırmadan. Fırının tadı ayrı bir lezzet veriyor. Şöyle bir tane daha alayım.
Bu kabaklarımızı bu şekilde elimize alıp da yiyoruz. Bunun üzerine siz isterseniz ceviz, antep fıstığı, şöyle alayım. Çok hafif daha ılık kabaklarımız, antep fıstığı ya da Hindistan cevizi süsleyebilirsiniz. Fakat ben sadece tahin gezdiriyorum. Çünkü tahin bu tada yeterli oluyor. Evet, harika bir lezzet. Şimdi hemen şöyle bir tadına da bakalım. Hangisinden başlayacak? İnsan kıyamıyor hangisinden başlayacağına da. Şöyle tahinden de alalım. İzninizle <laughs> tek kelimeyle 10 numara şahane bir lezzet. Şahane. Umarım bugünkü tarifimi de beğenir ve denersiniz. Mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Hakikaten mükemmel bir lezzet oldu. Farklı lezzet ve tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.